Değerli delege arkadaşlarım lütfen.
Milliyetçi Hareket Partisi 13. Olağan Bolu Merkez İlçe Kongresi hafta sonu yapıldı. Tek listeyle girilen seçimde Mustafa Özdemir yeniden Milliyetçi Hareket Partisi Bolu Merkez İlçe Başkanı seçildi. Kongreye MHP MYK üyeleri Ahmet Yılmazer ve Bahadır Alperen, MHP Düzce Milletvekili Ümit Yılmaz, Göynük Belediye Başkanı Ahmet Çankaya, MHP Bolu İl Başkanı Cihan Başaran, AK Parti Bolu İl Başkanı Nurettin Doğanay, Ülkü Ocakları Başkanı İsmail Akgül, AK Parti Merkez İlçe Başkanı Kazım Konak, MHP İl Genel Meclis Üyeleri Salih Acar ve Ali Karaoğlu, MHP Belediye Meclis Üyeleri, ilçe başkanları ve partililer katıldı. Milliyetçi Hareket Partisi Bolu İlçe Kongreleri tamamlandı. Pandemi kuralları eşliğinde maske ve sosyal mesafe kurallarına uygun olarak gerçekleştirilen kongrede ilk olarak saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşı okundu. Kongrede Divan Kurulu üyeleri MHP Düzce Milletvekili Ümit Yılmaz, MHP MYK üyeleri Ahmet Yılmazer ve Bahadır Alperen olarak belirlendi. Divan heyetinin oluşturulmasının ardından faaliyet, denetim ve mali raporlar okunarak genel kurul toplantısına katılanlarca kabul edildi. Kongrede ilk konuşmayı yapan Mustafa Özdemir, merkez ilçe teşkilatlarını canlandırmak için çaba göstereceklerini vurguladı.
Sayın Divan Başkanım, Divan Heyeti, Sayın İl Başkanım, değerli dava arkadaşlarım, kıymetli delegeler. Milliyetçi Hareket Partisi'nin 13. Büyük Kurultayı'na giden ilçe seçimleri sürecinde Merkez İlçe Kongremizi şevkle, heyecanla, gururla yapmak için bir araya geldik. Katılımlarınız için her birinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Milliyetçi Hareket Partisi Teşkilatları Kongre süreciyle birlikte Merkez İlçe Başkanlığı görevine atandım. Bolu Merkez İlçe Teşkilatları'nın kongre sürecine hazırlanması, parti tüzüğümüzün belirlediği hazırlıkları tamamladık. Hedefimiz Bolu Merkez ilçemizde başarılı olmaktır. Amacımız ilçe teşkilatlarımızın özlediği güzel günlere ulaşmasıdır. Sayın Divan'a ve Sayın Kongre üyelerimize saygılarımı sunarım.
Teşekkür ederiz.
Özdemir'in ardından MHP Bolu İl Başkanı Cihan Başaran ilk olarak geçmiş yıllarda hayatını kaybeden ülkücü şehitleri andı. Başaran konuşmasının devamında kongrenin Milliyetçi Hareket Partisi'ne hayırlı olması temennisinde bulundu.
Bugüne bir başka duygu ve düşünceler ile başlamak istiyorum. Bugün keşke onlar da aramızda olsaydı dediğimiz büyüklerimizi kalbimizin derinliklerinde anarak başlamak istiyorum. Milliyetçi ülkücü sevdamızı ve davamızı gururla yaşıyorsak onların sayesinde. Yarım asrı geçen siyasi partimizi ve kutsal davamızı temsil ediyorsak onların sayesinde. Bu dava hak davası, hakikat davası. Bu dava uğruna ömrünün her anını feda eden, bu davaya ömrünün her anını feda edenler var. Bu dava uğruna vurulup o pak alnından toprağın kara bağrına düşenler var.
Sayılmayız parmak ile, tükenmeyiz kırmak ile, bin ölür, bin diriliriz, adımız Türk, inancımız İslam bizim. Değerli dava arkadaşlarım, her birinizin damarlarında akan milliyetçi ülkücü kanın ve kalplerinizdeki dava sevgisine hitaben bir manevi önergeyi oylarınıza sunmak istiyorum. Milliyetçi Hareket Partisi'nin bugünkü olan genel kuruluna, divan başkanlığına, başbuğumuz Alparslan Türkeş, divan üyeliklerine de Bolu ülkücü şehitlerimiz Sayın Zeki Büyük ve Rahmi Aktaş'ı öneriyorum. Kabul edenler? İlçe başkanlıklarının son seçimini bugün yapacağız. Bugüne kadar seçilmiş olan ilçe başkanlarımı tebrik ediyorum. Bugün sandıktan çıkacak oy ile seçilecek ilçe başkanımı da şimdiden tebrik ediyorum. Biliniz ki ilçe başkanı olmak Milliyetçi Hareket Partisi davasına ve teşkilatlarına hizmet etmektir. Bize bu görev bunun için verildi. Bu duygu ve düşüncelerle kongremizin şehrimize, milletimize ve ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
MHP MYK üyesi Ahmet Yılmazer, pandemi nedeniyle kongrelerin kısa tutulduğuna dikkat çekti.
Pandemi dolayısıyla kongrelerimizi kısa kesiyoruz. Her yerde tek liste giriyoruz. Bu yüzden siyasi konuşmaları oldukça kısa tutmaya çalışıyoruz. Ama gerçekten söyleyeceğimiz çok şeyler var. Anlatacağımız çok şeyler var. Ama bu pandemiden dolayı her şeyi kısa kesiyoruz. Rabbimden şunu diliyorum. Rabbim, Mustafa Kemal Atatürk'e fırsat verdin, ömür vermedin. Cennet mekan başbuğuma ömür verdin, fırsat vermedin. Rabbim, Sayın Genel Başkanımıza hem ömür ver, hem fırsat ver Rabbim.
MHP MYK üyesi Bahadır Alperen ise Cumhur İttifakı'nın Bolu'da başarılı olacağına inandığını belirtti.
Bizler 31 Mart seçimlerinde Bolu ilimizde görevlendirildiğimizde Ahmet Yılmazer Bey'le birlikte ve Ümit Yılmaz Bey'le birlikte Bolu'da bir şeylerin değişeceğini düşünmüştük ve çalışmalarımız neticesinde öncelikle bu işin mimarı il başkanımız Cihan Bey, teşkilatlardan sorumlu il başkanımız Mehmet Bey ve İsmail kardeşimle birlikte Bolu'da bir şeyleri değiştirdik ve tüm teşkilatımızla birlikte. Bu neydi? Bolu'da iki tane belediye kazandık ancak bu bizim hevesimizi kesmedi, kesemeyecek. Bizler Ülkücü Milliyetçi Hareket'in mensupları olarak Bolu'da Bolu'nun tüm ilçelerinde Cumhur İttifakı kaidesine, Cumhur İttifakı ruhuna sadık kalmak kaydıyla Allah nasip ederse kazanmak için yola çıkacağız ve Ülkücü Milliyetçi Hareket'in bayrağını, üç hilali en sonunda Bolu'nun dağlarına asacağız. Milliyetçi Hareket Partisi Belediyesi olarak.
Kongrede son konuşmayı yapan MHP Düzce Milletvekili Ümit Yılmaz, Düzce için Bolu'nun çok önemli olduğunu vurguladı.
Bolu'nun bizim kalbimizde ve gönlümüzde gerçekten çok apayrı bir yeri var. Çünkü Düzce biliyorsunuz 99 depreminden sonra Bolu'nun bir ilçesiyken il olma şerefine erdi. Ama o döneme kadar Cumhuriyet kurulduğundan itibaren, hatta Cumhuriyet'in kurulmasından çok öncesinden beri Bolu bizim her zaman vilayetimiz olmuş, her zaman bizim öncümüz olmuş ve her zaman da kardeşçe, beraberce yaşadığımız, beraberce hizmet almaya çalıştığımız merkezden, merkezi hükümetten hizmet almaya çalıştığımız bir yerdir. O yüzden bizim gönlümüzde apayrı bir yeri vardır Bolu'nun.
Yılmaz, son zamanlarda yaşanan olayların Türkiye'nin hedef ülke haline getirildiğinin göstergesi olduğunu ifade etti.
Bölgede yaşadığımız gelişmeleri sizler en az bizler kadar takip ettiğinizi biliyoruz. Çok zor bir dönemden geçiyor. Sadece ülkemiz değil, dünya da aslında yeni bir döneme gidiyor. Adeta 3. paylaşım savaşına girecekmiş gibi bir hal alıyor. Ve bu paylaşım savaşının adeta merkezi sanki Türkiye'ymiş gibi son dönemde yaşadığımız olaylar bunları bize gösteriyor. Bizim millet olarak buna hazır olmamız lazım. Ve bu hazırlığı yaparken de geçmiş dönemin kısır siyasi çekişmelerine asla ve asla takılmadan, işte Sayın Cumhurbaşkanı, Genel Başkanımız hakkında şunu demişti, o onun hakkında bunu demişti vesaire falan gibi söylemlere bakmadan 2016 15 Temmuz'unda yaşadığımız günleri, geçirdiğimiz sıkıntıları göz önünde bulundurarak 2023 lider ülke Türkiye konumuna nasıl geleceğimizi, nasıl bu ülkeyi ve Türk milletini eğer 21. asrı Türk asrı olarak yapacağımızı liderimiz Devlet Bahçeli'nin gösterdiği doğrultuda çalışmalarla yürütmemiz gerekiyor.
Siyasi konuşmaların ardından seçimlere geçildi. Oy kullanma işleminin ardından oy kullanan tüm delegelerin takdiriyle Mustafa Özdemir ve ekibi Bolu MHP İlçe Başkanlığı'nın yeniden yönetimini üstlendi.
Sağ olun, teşekkür ederim. Başkanım buyurun.